Herkese merhaba, yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Ağustos ayında bitirdiğim kitaplar, webtoonlar olacak. Başka bir şey bitirmiş miyim diye baktım. Başka bir şey bitirmemişim. Bir tane de yarım kalan bir kitabım var. Ondan bahsedeceğim. Çok bir şey bahsedemeyeceğim aslında yarım kaldığı için ama daha sonra okumaya döndüğümde onun detaylı yorumunu da görürüz. Hemen kitaplara geçmek istiyorum. İlk olarak size Kocamı Tarafıma Nasıl Çekerim 1. Şöyle göstereyim. Atika Yayınlarından. Şöyle içini de göstereyim. Çok görüyor musunuz bilmiyorum ama göründüğü kadar. Şimdi bunda konumuz şu şekilde. Rudbeckia diye bir kadın karakterimiz var. Hatta şöyle bir kartı da var içerisinden çıkan. Bu kadın karakterimiz kendisini bu içinde bulunduğu dünyada bulmadan önce zaten çok talihsiz bir ailenin arasında yaşamış. İşte çok acılar ve işte şeyler çekmiş, baskılar çekmiş bir kadın. Geldiği ailede de aynı baskılara ve aynı eziyetlere maruz kalıyor. Sonrasında biz bunun böyle anlaşmalı bir evlilik de değil de herkes için işte kar getirecek, kızın ailesi için de erkek tarafı için de avantajlı olacak bir evliliğe gidişini okuyoruz. Kadın karakterimiz çektiği eziyetlerden dolayı evliliğe çok karşı da değil. Aksine hani kocamı tarafıma çekeyim beni geri göndermesin kafasında biraz. Hikayeyi okumak gerçekten çok keyifliydi. İlk cilt çok heyecanlı bir yerde bitti. Erkek karakter Mükko. O yüzden ben bunu uygulamasından okumaya çalıştım. Sonra bana dediler ki bak buradan rahat reklamsız okuyabilirsin. Çünkü uygulamasında günlük işte bir tane işte 3 bölüm falan okuyabiliyorsunuz. Sonra o bölümler geri kapanıyor, kilitleniyor falan. Bana bu konuda yardımcı oldular. Ben bunun şu ana kadar yayınlanmış bütün bölümlerini peş peşe okudum. Bir gecede ama böyle gözüm önüme akacaktı yani. Gerçekten çok keyif aldım. Devam ciltlerini de bekliyorum ki hani elime alıp böyle keyifle okuyayım, açayım, tekrar bakayım falan diye. Kadın karakterimizin işte kocasına kendisini sevdirmesini, işte kocanın o soğuk kimliğinin ardında kızı ilgi çekici ve şirin bulmasını, bir yandan da kızın baskıcı ailesi ne zaman tepelerine çökecek vesaire falan onu bekliyoruz. Aynı zamanda da tam çözemediğimiz çeşitli gizemler var kızın işte ailesiyle ilgili. Yani tam olarak orada ne döndüğünü, neler olduğunu bilmediğimiz için kız neler yaşamış onu da anlamaya çalışıyoruz falan filan. Onun dışında kızın çevresinde erkek karakterin çevresinden çeşitli düşmanları da var falan. Böyle heyecanlı, hareketli bir manhwa. Çok keyif alarak okudum. Eğer bu tarz şeyleri seviyorsanız bunu keyif alarak okuyabilirsiniz. Şimdi bunun erkek kardeşi Kayena'yı sürekli olarak kullanıyor. Sonrasında da Kayena hikayede ölüyor. Biz burada Kayena'nın aslında ikinci şansını denemesi falan gibi bir hikaye okuyoruz.
Erkek kardeşini o da kazanmaya çalışıyor. Yani kendisini kukla olarak kullanması yerine daha zekice hamleler yaparak erkek kardeşini kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Bir yandan da aslında bu zekasıyla vesaireyle falan bu kukla olma noktasından olayları yönetebildiği, daha keskin zekaya sahip olduğu ve işlerin onun kontrolünde olduğu bir noktaya gelmesini okuyoruz hikayede. Bu da tatlı bir hikayeydi. Çizimleri, şeyleri falan çok güzel zaten. Bu balo kıyafetleri, uçuşan saçlar falan mevzusu vardı ya, işte o bunda da var. Bunu da keyif alarak okudum. Bu da çabucak bitti zaten. Ama kocamın tarafıma nasıl çekerim? Yani ikisinin arasına bir tanesini okuyacaksanız önce onu okuyun. Aşk öğesini daha o kadar net görmedik. Yani bir karakter girdi işin içine ama henüz çok net görmedik. Bu karakter de aslında işte yani bizim Marionette bu karakterin üstüne düşüyormuş çok. Ama şu an zeki ve önceki ilişkilerinden çeşitli dersler çıkarmış bir kadın olarak diyor ki kaçan kovalanır, çok üstüne düşmeyeyim ben bunun. Adam da şaşırıyor, diyor ki bu benim hep peşimdeydi. Acaba ne sorun var diyor. Ve kızın peşine o düşüyor falan. Öyle ufak bir aşk unsurumuz da var ama ötekindeki aşk unsuru beni daha çok heyecanlandırdı. Ardından ikinci cildimiz olan Lore Olympus'un ikinci cildi var. Lore Olympus'un ikinci cildi var. Üçüncü cilt ne zaman çıkacak hiç bilmiyorum ama ikinci cilt çıkalı olduğu için yakın zamanda çıkar diye ümit ediyorum. Bu şeyde Webtoon'da bilmeyenler için açıklayayım. Hades ve Persephone'nin hikayesini biz aslında böyle güncel dünyada, işte o telefonlar, güncel teknoloji vesairenin dünyasında okuyoruz. Bayağı yer altında Hades'in şeyi var, holdingi falan var gibi, böyle bir şirket gibi olmuş yani, o işte kötü bir tanrı ha ha falan yapıyor değil. Her şey böyle modernleşmiş gibi düşünün. Persephone ve Hades'in arasındaki ilişkiyi okuyoruz ama bunu baltalamaya çalışan çok fazla işte diğer tanrılar var, başka yan karakterler var vesaire falan. Onlar bir araya gelebilecek mi? Ondan sonra arasındaki yaş farkını şey yapabilecekler mi, tolere edebilecekler mi, anlaşabilecekler mi, bütün yanlış anlaşılmaları çözebilecekler mi falan, onu okuyoruz. Eğlenceli bir hikayesi var aslında. Çizimleri falan da tatlı. Bu arada Hades ve Persephone arasındaki olan o çizimler ve diyaloglar çok şeker. Hades Persephone ile birlikte tam bir şey böyle, hani herkese aslan bana kedi, kedi yani. Hem de yavru kedi. Ardından romanlarımız var. İlk olarak elime Lauren Asher'ın Yıldızlar Yarışı serisinin son kitabı olan Dönüş kitabı geldi. Dönüş kitabında Santiago'nun hikayesini okuyoruz. Santiago da ilk kitapta okuduğumuz kadın karakterin erkek kardeşiydi.
Santiago'nun hikayesini okumak aslında enteresan oldu. Çünkü diğer kitaplarda biz hep böyle yarış ortamını vesaireyi falan da gördük ama bu kitabın başlangıcında Santiago'nun başına talihsiz bir olay geliyor. Ondan sonra içine düştüğü bunalım ve hayatına giren rengarenk bir karakter olan Chloe ile birlikte hayatının değişmesini ve o yeniden o şeyi yaşama heyecanını bulduğu, bir yandan da işte hayatına birini almaya başladığı, tamamen aslında hayatından herkesi çıkardığı noktada hayatına birini almaya başladığı noktayı okuyoruz biz. Bunun hikayesini okuyoruz burada. Chloe de kötü bir aileden gelmiş, babasını hiç tanımamış ve babasını bulmak için bir yolculuğa çıkıyor. İkisinin yolu da İtalya'da mı kesişiyordu? İtalya olması lazım. Yanlış hatırlamıyorumdur diye ümit ediyorum. Sanırım İtalya'da kesişiyor. Chloe de biraz böyle renkli bir tip. Nasıl diyeyim? Biraz çılgın şeyler yapmaya müsait. Ondan sonra işte dilinin kemiği olmayan, laf çarpabilen falan bir tip. O yüzden onu okumak keyifli. Ve dediğim gibi hani Santiago benim karakterler arasında en az merak ettiğim karakterdi. Çünkü ilk kitapta onu biraz şey bulmuştum, böyle sinir bozucu bulmuştum. O yüzden onun hikayesini aslında ben merak etmiyordum. Şey dedim böyle işte, tamam işte seriyi bitirelim falan diyordum. Ama kitabı okumaya başlayınca çok rahat okundu. Santiago'yu böyle bir noktada görmek ve birine bağlanıyorken görmek çok hoşuma gitti. Aynı zamanda işte karakterlerin arasındaki diyaloglar ve etkileşim falan da keyifliydi. Bu kitapta ilk kitaptaki erkek karakterimiz olan Noah ve kadın karakterimiz olan Maya'ydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Onları da biraz görme fırsatımız oluyor eğer merak edenler varsa. Bunu da kenara bırakıyorum. Seriyi sevenler bu kitapla final yapabilirler. Formula 1 temalı bir seri olduğu için de eğer hani okumayanlar varsa isterseniz gidip okuyabilirsiniz. Ardından bu ay beni ağlatan Rebecca ablanın Son Mektup kitabı. Gerçekten kitap sonlarına doğru geldiğinde ben ağlamaya başladım. Kitap bitti. Biraz daha ağladım. Sonra şey dedim böyle. Biraz daha ağlayayım. <laughs> Çünkü gerçekten çok iyi bir kitaptı. Rebecca'nın duygusal yönde yazdığı kitapları da ben etkileyici buluyorum. Bir önceki kitabında bizim şeyde yarım bıraktığımız şeylerdi yanlış hatırlamıyorsam adı. Böyle mektuplar falan var kapağında. Onda da ikilinin arasındaki o diyalog, birbirlerine olan o çekilmeleri vesaireleri falan açısından ben çok şey yapmıştım. Hani duygusal yönüyle etkilenmiştim ve benim içime işlemişti. Son mektupta beni aldı başka bir noktaya götürdü ablamız. Hemen konusundan bahsediyorum. Ella ve Beck adında iki karakterimiz var. Ella'nın erkek kardeşi orduda çalışıyor. Orduda bir asker. Beck de onun yakın arkadaşı ordudaki.
Ella'nın erkek kardeşi bunların mektup arkadaşı olması ve birbirleriyle iletişim kurmalarıyla ilgili bir şey yaratıyor. Hani yani onunla neden mektuplaşmıyorsun ki? Onun sana ihtiyacı var. Hayır, onun sana ihtiyacı var falan diye. Bunları böyle hafif bir oyuna getirip bunların mektup arkadaşı olmasını sağlıyor. Karakterlerimiz de günlük hayatlarında işte başkalarıyla paylaşamadıkları ya da başkalarıyla paylaşma fırsatı bulamadıkları şeyleri birbirleriyle mektuplaşarak böyle içlerini döküp birbirlerine bağlanmaya başladıkları bir iletişim kuruyorlar. Bir yandan Beck'in hayatındaki problemleri okuyoruz. Ella'nın ona tavsiyeler verdiğini. Bir yandan da Ella'nın hayatında Beck'e açıklamak istediklerini okuyoruz ve onun işte Ella'ya verdiği tavsiyeleri okuyoruz vesaire. Bir gün Ella'nın erkek kardeşi Beck'e bir mektup bırakıyor. Onun yalnız kalmasına izin verme, bu acıyı tek başına atlatmasına izin verme ve onun yanında ol diye. Ve Beck ve Ella'nın birbirleriyle görüştükleri anlardan sonrasını okuyoruz. Kitapta ufak çocuk karakterlerimiz de var. Ella'nın çocukları var. İşte onların böyle komik anlarını, Beck ve Ella'nın arasındaki iletişimi, duygusal anları vesaire her şeyi okumak gerçekten çok keyifliydi. Onun dışında hikayenin içerisinde tabii ki bir işte romantizm vesaire falan havası var ama olay kesinlikle cinsellik üstüne kurulu değil. Ondan sonra saçma sapan böyle imalarla sürekli konu oraya çekiliyor falan gibi bir şey yok. Gayet böyle hani hayatın olağan akışının içinde de olabilecek işte talihsizlikler oluyor, işte aksilikler vesaire falan oluyor. Kitabın sonuna geldiğim olayda da asla beklemiyordum. Olay olduktan sonra bile şey dedim böyle, hayır ya bir yanlışlık olmalı falan oldum. Ve zaten hüngür hüngür ağlıyordum yani kitabın sonunu okurken. Gerçekten çok etkileyici bir kitaptı. Çok keyifli bir kitaptı. Böyle günlük hayatın içinden sizi böyle duygulandırıp bir noktada da ağlatacak falan bir şey arıyorsanız kesinlikle bu kitabı okuyabilirsiniz. Şey değil, böyle entrikalar var, işte kaoslar bilmem neler falan filan. Çok doğal akışında bir kitap. O yüzden hani bu tarz bir şey arıyorsanız bence bu kitabı değerlendirebilirsiniz. Ben hüngür şakır ağladım. Ardından Aşkın Sınırında adında şu kitabımız var. Bu kitapta da Winifred McNulty kadının adı. Kadın karakterin adı. Erkek karakterin adı da Bu. Kadına bu kadar uğraşıp erkeğe de Bu ismini koymak bilemedim şu an. Şimdi Win ve Bu bir partide tanışıyorlar ve aralarında tek gecelik bir ilişki yaşanıyor. Ardından ilerleyen olayları okuyoruz biz. Şimdi kadın karakterimiz daima bağımsız bir karakter olmuş ve hani kendisini bunu kanıtlamaya şey yapıyor sürekli. Hani bunu kanıtlamam gerekiyor. Bağımsız biri olduğumu kanıtlamam gerekiyor. İşte gücümün yettiğini göstermem gerekiyor falan şeklinde. Kendi hayatında böyle bir şeyi var, ilerleyiş var.
Uzuv farklılığı nedeniyle aslında kendisini böyle bir şeye şey görüyor, hani mecbur görüyor. Yani her şeyi yapabildiğimi ve yeterli olduğumu kanıtlamam gerekiyor gibi. Şakalı böyle nasıl diyeyim esprili falan da bir tarzı var karakterimizin. Kendisi partide Bu ile tanışıyor. Bu'nun da bacağında protezi var. Hani nasıl diyeyim, birbirleriyle şakalaşmaya, bunları işte açtıklarına ve hayata devam ettiklerine falan bu tip mesajlar vermeye falan müsait karakterler. İkisi de böyle şakalarla vesaireyle falan yakınlaşıyor ve anlaşabildiklerini fark ediyorlar ve tek gecelik bir ilişki yaşıyorlar. Onun ardından gerçekleşen bir olayla Win'in bunu da tek başına atlatıp atlatmayacağını, Bu'nun onun yanında olup olmayacağını ve aralarında gelişen arkadaşlığı okuyoruz biz. Şimdi kitap çok fazla güvenli alanda ilerledi. Yani çok rutin, çok safe place, yani böyle işte egzantrik, acaba ne olacak? İşte Allah'ım buradan bir kaos çıkacak mı acaba? Acaba her şey tersine dönecek de çok korkunç şeyler mi olacak falan gibi hiç öyle bir şey yoktu. Eğer böyle hani bu tip daha sakin ve sizi üzmeyecek bir kitap arıyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Ben bir noktadan sonra sadece her şey çok durgun ilerlediği için ya iyi de her şey zaten yoluna gidecek gibi ilerlemiyor mu falan gibi bir hisse kapıldım. Bu bir tık bende o hani ya acaba ne olacak kitapta, böyle çılgın olaylar gerçekleşecek mi falan şeyinizi biraz bastıran bir şey o. Biraz alıyor o şeyi, heyecanı. Ama güvenli bir kitap istiyorsanız, sakin ilerlesin, beni üzmesin, okuyayım rahat rahat diye bu kitabı tercih edebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz üzere Kanla Yazılı Kader kitabımız var. Martı Yayınlarından çıkan. Bu kitap İskandinav mitolojisini anlatıyor. Gayet böyle vahşi bir tarzı var. O mitolojiye ait öğeleri, işte o mitolojiye ait hiyerarşi vesaire falan çeşitli şeyleri görebildiğiniz bir kitap. Burada da Freya adında bir kadın karakterimiz var. Kocası tarafından ihanete uğrayarak başka bir adama satılan bir karakter bu. Başka bir adama da satıldığı noktada kendisini kurtarmak için aslında sakladığı büyük bir sırrı ortaya dökmek durumunda kalıyor. Ve gelişen hikayeyi okuyoruz. Bu noktada çok tuhaf bir adı vardı. Björn. Björn diye de bir erkek karakterimiz var. Esas erkek karakter. Şimdi Björn'ün görevi de Freya'yı kan yeminiyle şeye bağlanıyor. Björn'ün babasına bağlanıyor. Björn'ün babası da Freya'nın üzerindeki kehanetten dolayı işte onu zafere ve işte o yüksek mevkilere kavuşturacak kişinin bu kadın olduğunu düşünüyor. Ve onu koruma görevini de kendi oğluna veriyor.
Biz ilerleyen olayları okuyoruz ama olaylar hem bir vahşet içerisinde ilerliyor hem de böyle beklemediğiniz şeyler falan olabiliyor. Yani kadın karakterin bazı kararlarını falan oha ben bunu yapacağımı beklemiyordum falan şeklinde okudum ben. Kadın karakterimiz erkek karakterin babasına bağlanmasından kaynaklı biraz şey olabiliyorsunuz. Nasıl yani falan gibi olabiliyorsunuz ama ikilinin arasında öyle bir şey hiç gelişmiyor yani. Tamamen adam hani kadını kendi malım ve kölem gibi sahipleneyim ki işte onunla gelecek olan bu ulvi şeylerin hepsi bana gelsin ve ben lider olayım falan kafasında. Ve herkese de şey böyle işte kehanet benden yana, tamam mı? Seni de keseceğim, seni de biçeceğim falan gibi böyle bir tribe giriyor adam. Kadın karakterimiz hikayenin başında çok iyi başladı. Ben çok sevdim. Ama sonlara doğru her yanlış karar doğru zamanda, her doğru kararı yanlış zamanda aldı ve böyle beni çileden çileye soktu. Şey dedim yani saçmalamıyor musun sence de <laughs> falan oldum. Ama hikaye keyifli ilerledi. Maceralar falan böyle peş peşe gelişti. O yüzden devamını da merak ediyorum işlerin nereye gideceğini. Aynı zamanda Freya ile ilgili o kehanetin nereye varacağını, gerçekten işte doğru olup olmadığını, işte kime yarayacağını vesaire falan bunları görmek istiyorum. Freya'nın işte sakladığı ve saklaması söylenen bir gücü varmış. Bundan dolayı oluyor zaten ilerleyen noktadaki ona karşı beklentiler falan. Onun nereye varacağını ve Freya'nın hikayenin neresinde olacağını falan görmek istiyorum ve devam kitaplarını da merak ediyorum. Böyle İskandinav mitolojisi, vahşi bir fantastik vesaire böyle bir şey okumak isterseniz bu kitabı tercih edebilirsiniz. Ardından bu ay bana kanseri yaşatan <laughs> Beyaz Tam böyle söylememeli miydim acaba? Şimdi Beyaz Leke'nin ben yorumunu yapmıştım. Zaten bolca detaylı şeyi orada söyledim. Hiç bilmeyenler için burada da yüzeysel şekilde anlatayım. Eftalya Atalar ve Tugay Demir Çeviker adında iki karakterimiz var. Biz bu seri içerisinde tamamen onların aşkını okuyoruz. Eftalya avukat olmuş ve karşıt görüşteki babasını içeriden kurtarmaya, idam mahkumiyetinden kurtarmaya çalışan bir avukat yersen. Sene 2027. Ülkede artık işte yasalar değil, krallığın işte dayatmaları, baskıları vesaireleri falan hüküm sürüyor. İşte bir sürü şeyden yoksunsunuz. Her şey yasak, müzik yasak, işte sanatçılar falan içeriye atılmış. Ondan sonra özgür düşüncenizi açıklamak yasak vesaire falan. Böyle bir ortamda da zaten karşıt bir görüşün, bir direnişin oluşmaması gibi bir şey söz konusu olamaz. Biz bu iki grubun arasındaki hikayeyi ve o noktada Eftalya ile Tugay'ın arasındaki ilişkiyi okuma fırsatı buluyoruz. Tugay bir şekilde Eftalya'yı kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Ve öyle yani hikayeyi nasıl anlatsam bilemedim şu an. Bir kere anlattım ya, şu an anlatacak enerjim bitti.
Detaylı yorumunu zaten sayfamda bulabilirsiniz izlemeyenler. Burada yüzeysel olarak bahsedeceğim artık. Hikayede çok fazla mantık hatası vardı. Çok fazla iyi de bu nasıl olur, iyi de burada böyle verdiği şeyi daha sonra yanlış şekilde vermiş ya da bize bunu böyle açıklamıştı ama burada şu an o şekilde açıklamamış falan gibi çok fazla detay vardı. Bunlar çok yıpratıcıydı. Betimlemeler çok fazlaydı. Karakterlerin işte duygu durumları, duygu değişimleri, geçmiş travmaları vesaire falan. Bir noktadan sonra bu şey değil böyle, nasıl diyeyim, size karakteri vermeye çalışıyor gibi değil de ajitasyonla böyle hani duygu sömürüsü yapıyor ve sizi hani o şekilde yakalamaya çalışıyor gibi bir noktaya gelmişti yazarın dilinde. Bu bana aşırı geldi ve bir noktada hani ülkemizde de bunun yani edebiyatın çok fazla böyle ajitasyonla, işte travmayla vesaireyle falan ve işte ağlak sahnelerle yapılmaya çalışıldığını ve bunun kaliteli edebiyat zannedildiğini falan düşünüyorum ben. Gerçekten hani bu kadar çok betimlemenin yapıldığını, sayfalarca işte bu kadar çok işte çok kötüymüş, daha da kötüymüş vesaireymiş falanın işte gerçi çok kaliteli bir dili var falan gibi böyle bir noktaya çekildiğini düşünüyorum. Bu kitap da bana biraz o hissi verdi. Bana bu kadar duygu okumak çok bayıcı geldi. Yani bir noktadan sonra zaten karakter aynı travmalardan, aynı sıkıntılardan bahsediyor ve şey diyorsun. Ya tamam anladım, ben bunu okudum, uzatma istersen falan diyorsun. Hikaye tamamen işte o dünyanın, krallığın, direnişin vesairenin dışında Eftelya ve Tugay'ın birbirlerine olan çekimleri etrafında dönmeye başlıyor. Bunu da hani eğer sizi çeken nokta buysa okuyabilirsiniz ama geri kalan o krallık direnişin mantığı ve işte birbirleriyle olan etkileşimleri ve işte çeşitli kanunlar, bilmem neler falan filan, bunlarla ilgili çok böyle işte elle tutulur, çok mantıklı, çok düzgün şey yapılmış, düşünülmüş falan bir dünya beklememeniz lazım. Çünkü mantık hatasına düşen ve iyi de bu nasıl olur diyeceğiniz çok fazla olay yaşanıyor. Kitapla ilgili genel fikrim bu şekilde. Daha detaylısını isterseniz zaten ince ince yorumunu yaptığım bir video var. Ona bakabilirsiniz. Ben çok etkileyici, çarpıcı vesaire bulmadım. Söyleyeceklerim bu kadar. Güney Fırtınaları kitabımız var. Güney Fırtınaları kitabına ben başladım ama devam etmedim. Yaklaşık 100 küsür sayfasını okudum sanırım. 120 falan mı? Öyle bir şey. Öyle bir şeyini okudum. Bunu tekrar okur, serinin devamı da var elimde. Tekrar bakarım diye düşünüyorum ama bu da bu ayın yarım kalan kitabı oldu. Burada kötü bir evlilikten ayrılıp küçük bir kasabaya taşınan bir kadın karakterimiz var. Onun da kasabadaki o soğuk, huysuz adam vardır ya, onunla olan hikayesini okuyoruz. Gayet şey, Grumpy and Sunshine mı? Sunshine de biraz depresyonda ama yani öyle bir Grumpy Sunshine. Öyle bir teması var kitabın. Bunu tekrar ele alacağım. Bu ay sadece yarım kaldı kitap. Seri devamı olduğu için belki okuyabildiğimiz bir şey çekerim, video.
Benim Ağustos ayında okuduğum kitaplar bu şekilde. Siz neler okuduğunuz, benim okuduklarım arasında okuduklarınız, sevdikleriniz ya da sevmedikleriniz var mı? Yorumlar kısmına bırakırsanız çok sevinirim. İşten ayrıldığım için buraya işte kitap sayfama, Instagram'a falan ağırlık verebilirim ve daha fazla içerik üretebilirim diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftanın videosunu da size şimdiden söyleyeyim. Bir hafta boyunca wattpad kitapları okuduğum bir video gelecek. Böyle şey gibi, maraton gibi ara ara videolarını çektiğim, işte kesitlerini, işte fikirlerimi falan paylaştığım öyle bir video gelecek. Bu tip şeylerde kitapları seçmek, anketlere katılmak için beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü videoda yer alacak kitapları, wattpad kitaplarını anketle Instagram'dan belirledik. Bu tip etkileşimlerde dahil olmak isterseniz Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.